Kuzen ağzına fazla alma. Isırdım yut biraz. Isırdım yut biraz. Fazla ısırınca ağzında kalıyor. Oğlum al ayranı yut direkt ya. Yut yut çiğneme. Yapıştır yut yut. Ah be gülüm. Yutarsın oğlum, yapıştır ya. Lan Serdem yaz o yaparsın aşkım diyor. Hadi hadi. Lütfen. Hadi lan oğlum. Oğlum yaparsın hadi lan. 45 saniye Eren yapıştır Eren. Hadi Eren. Keyif yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun ki hadi la.
O normal yer gibi yiyor.
Vallahi la normalde de böyle yiyor abi, hiçbir şey gayret yok la.
Ha. <laughs>
30 saniyede şimdi hemen ışınlayacaksın değil mi içeri? Allah belanı vermesin. Daha 20 saniye var oğlum, yapıştır hadi lan hadi lan. Ay yarısını yemedim Allah'ın belası.
50 saniye var. Şansı devam ediyor gerçi. Biraz hızlandıysa şansı devam ediyor.
Yok la abi. Çok
Yok ama yok. Başta çok yavaştı. Şimdi iyi de.
Şu anda kaldı oğlum.
Arkadaşımız kaybetti. Cesaretinden dolayı teşekkür ederiz.